Bir adama koordinat atacağım. Ben bu sistem üzerinden göstereceğim. Diyorum, senin müdahale noktan burası. Ekip direkt oraya gidecek. Müdahale noktasına gidecek.
Demin arkadaş konuştu. Arkadaşlar, yanıkta eğer yanma meydana gelmişse
Yangın ibriği. O da şey var.
Evet, al Muhammed.
Tamam mı?
Mersin Orman Bölge Müdürlüğümüz yangına birinci derecede hassas olan kuşakta yer alan bir bölge müdürlüğü. Bölge müdürlüğümüzün ormanlarının büyük bölümü de yangına daha duyarlı olan kızılçam ağacından oluşmakta. Dolayısıyla bu bizi biraz daha dikkatli olmaya, biraz daha dikkatli olmak zorunda kalmamızı tabii dikte ediyor bize. Biz Orman Bölge Müdürlüğü olarak yangına hassas dönem diye adlandırdığımız bu dönem öncesinde bir kere öncelikle tüm makinelerimizin, araçlarımızın bakımlarını, eksiklerini tamamlıyoruz. Öyle başlıyoruz işe. Kış döneminde, yangının olmadığı dönemlerde diyelim. Daha sonra yangınla mücadele eden Personelimizin eğitimi ni her yıl güncelliyoruz. Yeni bilgiler, yeni öğrenmeleri gereken hususlar olduğunda onlara aktarıyoruz. Tabii ki bizim 12 kulemiz var. Bunun altısında kamera ile izleme imkanı da var. Ayrıca Adana Şakirpaşa'da konuşlandırılan ve Gazipaşa'da konuşlandırılan iki tane İHA, insansız hava aracı diye ifade ettiğimiz hava aracı ile de tüm ormanlarımız 24 saat gözetlenecek. Yangın olduğunda insansız hava araçlarıyla da herhangi bir ateş çıktığında onu görme imkanına sahip olacağız. Kara araçlarımız var, hava araçlarımız da olacak. Bu sene Mersin'de 5 tane helikopter görev yapacak. Birisi Bozyazı Aksaz diye ifade ettiğimiz mevkide, ikisi Gülnar'da, Büyükeceli ve Gülnar merkezde, bir tanesi Silifke Çamdüzü'nde, birisi de şu anda içinde bulunduğumuz mevki olan Kuyluk'ta konuşlanacak.
Çabuk çık oradan, yola çık ateş, çabuk çık. Çıkıyorum ben, çıktım yukarı.